Değerli dostlar, merhabalar. Eyüp Hoca ben. Bu dersimizde Eylül ayında edebiyatla ilgili nasıl bir çalışma yapacağız? Hangi konuları bitirmemiz gerekiyor? Bunları sizlerle paylaşacağım. Hatırlarsanız Ağustos ayında edebiyatla ilgili yapmamız gerekenleri daha önceki videolarda paylaşmıştık. Beni takip ettiğinizi düşünüyorum ve Eylül ayında da e, yine planlı, stratejik e, yaklaşımla bu ayı da verimli bir şekilde geçireceğimize inanıyorum. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. O değerli yorumlarınızı, beğenilerinizi de lütfen eksik etmeyin. Hazırsanız, dilerseniz konu anlatıma, konu anlatım değil gerçi, planıma, programıma başlıyorum. Evet. Şimdi dostlar, hatırlarsanız daha önce de söylemiştim. Ben karşımdaki öğrenciye okulu bırak, kursu bırak, sadece beni dinle demem, asla diyemem. Çünkü okula giden, okul artı kursa giden, sadece kursa giden öğrenciler var değil mi? E şimdi bu öğrencilere sen oraları boş ver, beni dinle denmez. Orada da değerli öğretmenler var. Elbette onları da takip edeceksiniz. Dolayısıyla onların anlattığı konuları boş ver demeyeceğim yine. Eylül ayında da yapacağımız şey şudur. Okulda, kursta artık hangi konuları işliyorsanız tahmin ediyorum metinlerin sınıflandırılmasına geçilmiştir. Ama bilemem tabii, her kurumun, her öğretmenin tekniği, taktiği farklıdır. İşlenen konular her ne ise okulda ya da kursta Eylül ayı boyunca onların tekrarlarını benimle yapmanızı istiyorum dostlar. Peki ek olarak ne istiyorum sizden? Ağustos ayında hatırlarsanız eser özetlerine giriş yapmalıyız demiştim. Böyle roman okur gibi okumalısınız. Ee, sizden Tanzimat dönemi eser özetlerini istemiştim. Eylül ayın, e, Ağustos ayında. Eylül ayında da kanalıma yükledim destan özetleri. Destanlarla ilgili e, konu anlatımım var. Onu ayrıca ele alacağız da. Destanlarla ilgili özet, içerik özetleri zaten yükledim. Onu bir izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir de arkadaşlar henüz ben kanalıma yüklemedim ama farklı değerli hocaların kanallarında vardır. Servet-i Fünun dönemi eser özetlerini bu ay bitirmenizi istiyorum. Yani okula, kursa gidip beni takip eden öğrencilerimden özet olarak istediğim işlenen konuların tekrarı benimle, ek olarak eser özetleri, hangi eserler, destanlar ve Servet-i Fünun. Gelelim sadece beni takip eden öğrencilerime. Şimdi değerli dostlarım, Ağustos ayında ben sizden ne istemiştim? Şiir bilgisi ve söz sanatları. Şiir bilgisi ve söz sanatlarına dair her ne varsa bunları Ağustos ayında bitireceğiz demiştim. Onları bitirdiğinizi varsayıyorum. Geldik Eylül ayına. Eylül ayında şiir bilgisi türleri, edebi sanatlar, zaten bunların tekrarını yapacaksınız. Düzenli bir tekrarınız olacaktır. Ancak yeni konu olarak bir, metinlerin sınıflandırılması, o meşhur tablo var ya, o tabloyu bir hatmetmeniz lazım. Sonra nesir türleri, roman, hikaye, tiyatro vesaire ne kadar varsa, öğretici metinler, sanatsal metinler, bunların hepsi. Ve size tavsiyem yüzeysel çalışma yapmayın sakın. Örneğin deneme türünü mü incelediniz? Servet-i Fünun dönemindeki deneme türündeki eserler, onlara bir bakın.
Roman türünü mü incelediniz? İşte Tanzimat dönemindeki romanlar, Servet-i Fünun dönemindeki romanlar. Yani detaylı bir çalışma istiyorum nesir türleriyle ilgili. Bunu niçin istiyorum? Bir şeyi ne kadar çok tekrar ederseniz edebiyatta o kadar çok kalıcı olur. Sen roman türünü Tanzimat'ta, Servet-i Fünun'da, Fecrati'de ne gibi gelişimlerle sürdüğünü burada incelersen Servet-i Fünun Fecrati'ye geldiğinde bir daha duymuş olacaksın ve bilgi kalıcı hale gelmiş olacak. Sonra sözlü anlatım türlerini bu ay içinde bitirelim dostlar, Eylül ayında. Neyden bahsediyorum? Bu e, işte seminer, sempozyum vesaire var ya. Evet, A Y T'de çıkmıyor ama bu çıkmayacak anlamına gelmez. Bir sabah kalkarlar ve biz bunu soracağız diyebilirler. Kısa bir konudur zaten. Yarım saatlik bir çalışma size yetecektir. Kanalımda var mı? Yok. <laughs> Yüklemedim henüz sözlü anlatım türlerini. Kısa bir çalışma mutlaka yapın sözlü anlatım türleriyle ilgili. Sonra eser özetleri istiyorum dostlar. Destanlarla ilgili videoyu kanalıma yükledim. Destan özetleri. Bir de Servet-i Fünun dönemi roman özetlerini, eser özetlerini incelemenizi istiyorum. Evet, sadece beni takip edenler, özet olarak sizden istediğim nesir türleri, sözlü anlatım türleri, eser özetlerinden destanlar ve Servet-i Fünun. Eylül ayında bu konuları bitirmemiz gerekiyor dostlarım. Evet, kendinize iyi bakın. İnşallah Eylül ayı hepimiz için çok güzel geçer, çok verimli geçer, sağlıklı, mutlu geçer. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın dostlarım.